Şu ana kadar eğimi saptamak için iki tane yol öğrendik arkadaşlar. Birinci yol ve sık sık kullandığımız yol, eğer bir doğrunun geçtiği iki nokta belli ise eğimi bulmak için y'lerin farkı bölü x'lerin farkı yapıyorduk. İkinci yol ise biraz daha nadir kullandığımız bir yol. Doğrunun x eksenini kestiği yerde pozitif yönde yaptığı açıyı biliyorsak o açının tanjantı eğimi verir dedik. Şimdi bir de doğru denklemi varken karşımızda o doğru denklemine bakarak eğimin ne olduğunu anlayacağız. Bu videoda da onu anlatacağım. İlk iş olarak şu doğrunun denklemini çıkartalım. Bu özelliği anlatmam daha kolay olsun diye. Doğru denklemi neydi? Nokta ve eğim varken denklemi çıkartabiliyorduk. Y eksi geçtiği noktanın y'si 5 eşittir eğim olan 4 bölü 3 çarpı x eksi geçtiği noktanın x'i 2. Düzenleme yapmak için şu aşağıdaki 3 ile içler dışlar çarpımı yapar gibi y eksi 5'i 4 ile de x eksi 2'yi çarpacağım. 3 kere y 3y eksi 15 eşittir. 4'ü de buraya dağıtırsam 4x eksi 8. Her şeyi sol tarafta biriktirelim. Artı 4x öbür tarafa eksi 4x diye gider. 3y vardı. Sırada sayıları yazmak var. Eksi 8 öbür tarafa artı 8 giderse eksi 15 artı 8 daha eksi 7 eşit 0 oldu. İşte doğru denklemi çıktı arkadaşlar. Bu doğru denklemine bakarak şuradaki eğim olan 4 bölü 3'ü bilmiyor olsaydık sadece doğru denklemine bakarak eğimin ne olduğunu nasıl anlayacağız? İşte formülü geliyor. X'in katsayısının eksilisi, burada x'in katsayısı eksi 4, eksilisi artı 4 yapar. X'in katsayısının eksilisi bölü y'nin katsayısı. Yani artı 4 bölü 3 diye eğimi doğru denklemine bakarak da anlayabiliriz. Formül olarak yazıyorum. Ax artı by artı c eşit 0 şeklinde bir doğru denklemi verilirse eğimi bulmak istiyorsanız x'in katsayısı olan şuradaki sayının burada a oluyor, eksilisi eksi a bölü b olarak alabiliriz. Çerçeveledik ve boyadık. O zaman bundan sonra bu şekilde bir doğru denklemi varsa oradan eğimi anlamak istiyorsanız x'in katsayısı olan a'nın eksilisi bölü y'nin katsayısı b yazarsanız sadece doğru denklemine bakarak da eğimin ne olduğunu anlayabiliriz. Bu doğru denklemi biliyorsunuz y eşit olarak da yazabiliyorduk. Bir de öyle yapalım. 3y burada kalsın. Eksi 4x eksi 7'yi o bir tarafa artı 4x artı 7 diye atalım. Y'yi yalnız bırakmak istiyorsak iki tarafı 3'e bölmem gerekecek. O yüzden şuradaki çarpı 3'ü o bir tarafa bölü diye atarsam y eşit 4x artı 7 bölü 3 olacak.
Bu şekildeyken de eğimi yine anlayabiliriz. Y eşittir şeklindeyken x'in katsayısı 4 ve bölü 3'tür. X'in katsayısı sadece 4 demek yanlış olur. Uyarıyorum, x'in katsayısı buradaki 4 bölü 3'tür. Çünkü bu bölü 3 hem 4'ün hem 7'nin bölü 3'üdür. Dolayısıyla x'in katsayısı olan 4 bölü 3 yine bize eğimi verir. Onu da formül olarak yazıyorum. Doğru denklemi y eşittir mx artı n şeklinde ise burada eğimi bulmak için x'in katsayısına bakmak yetecek. X'in katsayısı m eğimi verecektir. O zaman neymiş arkadaşlar? Eğimi bulmanın iki formülü dışında doğru denklemleri varsa karşımızda bu şekilde ya da bu şekilde sadece doğru denklemlerine bakarak da o doğrunun eğimi kaçtır anlayabiliriz. Bu şekildeyken eksi a bölü b, yani x'in katsayısının eksilisi bölü y'nin katsayısı ya da bu şekildeyken direkt x'in katsayısı bize eğimi verir. Biraz önceki videoda eğimi artık doğru denklemine bakarak da bulabileceğimizi konuştuk. Şimdi onunla ilgili örnekler çözüyoruz. A şıkkında bütün her şeyin bir tarafa toplandığı 3x eksi 6y artı 5 eşit 0 şeklinde bir doğru verilmiş. Onun eğim formülü de burada aşağıda yazdığı gibi x'in katsayısı a'nın eksilisi bölü y'nin katsayısı. X'in katsayısı 3 olduğu için onun eksilisi olarak eksi 3 alıyorum. Bölü y'nin katsayısı eksi 6. Buradan da eksi 3 ile eksi 6 sadeleşirse 1 bölü 2 buluruz bu doğrunun eğimini. B şıkkında da yine aynı türde bir doğru var. Yine eğimi aynı şekilde bulacağız. X'in katsayısının eksilisi bölü y'nin katsayısı. X'in katsayısı 2'nin eksilisi eksi 2 bölü y'nin katsayısı 1 yazarsak eksi 2 bölü 1'den de eğimi eksi 2 buluruz. İsterseniz arkadaşlar bunu y eşittir haline getirmek kolay. Çünkü y'nin katsayısı 1, yukarıda y'nin katsayısı 6 idi. Y eşittir haline getirmek zor değil de bir adım daha uzun sürüyordu. O yüzden B şıkkında anlatıyorum bunu. Y eşittir haline getirirsek bunu, yani 2x eksi 3'ü öbür tarafa eksi 2x artı 3 diye atarsak bu formatta y eşittir halindeyken eğim x'in katsayısı eksi 2 diye o şekilde de bulabilirdik. Yani aslında doğru denklemine bakarak eğimin ne olduğunu anlamak için iki yönteminiz var. Ya bütün her şeyi bir tarafa atıp eksi a bölü b yapmak ya da y eşittir haline getirip x'in katsayısına bakmak. Biz hangisi uygunsa onu yapacağız. Her soruda da iki yoldan birden çözmeyeceğiz. Her şey öbür tarafta ya da y eşittir haline getirelim daha kolay gözükecek. Y eşittir eksi x tarafa artı x diye atarsam y eşittir x olacak. Y eşittir haline geldiği için eğim burada direkt x'in katsayısıdır deriz. X'in katsayısı gözükmeyen 1 olduğu için eğim 1'dir. Burada da y eşittir halinde gördüğünüz gibi o zaman direkt x'in katsayısını doğrunun eğimi olarak belirtebiliriz. X'in katsayısı 2 olduğu için bu doğrunun eğimi de 2 olmuş olacak.
E şıkkına geldik. Orada da gene gördüğünüz gibi y eşittir halinde. O yüzden x'in katsayısı olarak eğimi kabul edebiliriz. Burada dikkat edeceğimiz şey x'in katsayısı sadece eksi 9 değil. Bu bölü 5. Hem 6'nın hem eksi 9'un bölü 5 olduğu için x'in katsayısı eksi 9 bölü 5'tir. Dolayısıyla E şıkkındaki doğrunun da eğimi eksi 9 bölü 5'tir. Evet, y eşittir 7 doğrusu. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Y eşittir 7'nin yanına x yok ya arkadaşlar. 0 tane x var anlamında 0x yazarsanız eğimi x'in katsayısı olan 0'dır diyebilirsiniz direkt. Zaten y eşittir 7 doğrusu demek ne demekti? Hemen şurada bir yer açalım kendimize y eşittir 7 doğrusu için. Daha önce konuştuğumuz bir doğruydu. Şuraya x, y ekseni çizecek olursak küçücük bir yer var ama sığdıracağım herhalde. Y eşittir 7 doğrusu y ekseninde tam şurada paralel geçen 7'den ve paralel geçen bir doğruydu. Y eşittir 7 doğrusunun diğer bir deyişle x eksenine paralel doğruların eğimleri 0 demiştik. X artı 4 eşit 0 doğrusunun da eğimini bulmak istiyorsak aslında buradaki formüllere bakacak olursak biraz kafamız karışabilir. Onun yerine x artı 4 doğrusunda çizelim. Bunlar biraz özel doğrular. 4'ü o bir tarafa atarsam x eşittir eksi 4 doğrusunu çizmemiz gerekecek. X ekseninde eksi 4'ün olduğu yerde tam oradan dik geçen bir doğru. Bu x eşittir eksi 4 doğrusu. X eksenine dik doğruların eğimlerine de hatırlıyorsunuz tanımsız demiştik. O zaman doğru denklemlerini gördüğünüz zaman son iki F ve G şıkları hariç eğimi bulmak istiyorsanız ya y eşittir haline getireceksiniz ya da her şeyi bir tarafa atacaksınız. Son iki şıkta y eşittir bir sayı ya da x eşittir bir sayı varsa onların eğimi 0 ve sonsuz çıkıyordu. İki tane paralel doğruyu ben hazırladım, çizdim sizin için. Bu doğruyla turuncu doğru paralelse eğimleri aynıdır. Eğimleri hesaplamanın artık değişik yollarını biliyoruz. İki tane noktası belli ise y'lerin farkı şurada gözüktüğü gibi bölü x'lerin farkı yapıyoruz. Doğru denklemi belli ise de doğru denklemine bakarak da eğimi anlayabiliyoruz. İşte bu eğimleri bulup son ikisinin de sonucunu birbirine eşitleyeceğiz. Çünkü paralel doğruların eğimleri aynıdır. O zaman birinci doğrunun eğimi için y'lerin farkı bölü x'lerin farkı yapıyorum. 4'ten 6 çıktı. Yukarıdan aşağı çıkartıyorum. Eksi 2. 1'den çıktı eksi 2. Yani 1 eksi eksi 2'den 1 artı 2 3 olacak. O zaman bu eşit olmalı ikinci doğrunun eğimine, çünkü doğrular paralel demiştik. Doğru denklemi bu şekilde verildiği zaman gördüğünüz gibi soruda eşittir 8'i o bir tarafa eksi 8 diye attım. Fark etmez zaten, onu kullanmayacağız bile. Bu şekilde bir denklemden eğimi anlayabiliyorduk. X'in katsayısı a'nın eksilisi eksi a bölü y'nin katsayısının aynısı eksi 9.
İşte ikisini birbirine eşitlersek soruyu çözeceğiz. İçer dışarı çarpma yapacak olursak eksi 2 ile eksi 9'u çarptım. 18 yaptı. 3 ile de eksi a'yı çarptım. Eksi 3a yaptı. 18 eşittir eksi 3a ise iki tarafı eksi 3'e böldüğüm zaman a da eksi 6 yapar. D1 ve D2 doğruları birbirine dikse dik doğruların eğimleri çarpımı eksi 1'dir diye düşünerek soruyu çözebiliriz. D1 doğrusunun eğimi y eşittir halindeyken, doğru y eşittir halindeyken x'in katsayısı olan eksi a eğimi verir. D2 doğrusu mavi olan doğrunun eğimi de yine y eşittir halinde olduğu için yine x'in katsayısı olacak. X'in katsayısı olan şuradaki ifade 5 eksi a bölü 4 de eğimi verecek. İki doğru dikken biz genelde soruları şöyle çözdük. Birinin eğimi 3 ise diğerinin eğimi 3'ü ters çevirip eksi koyuyorduk. Eksi 1 bölü 3 diyorduk. Burada ise ikisi de sayı olmadığı için direkt eğimleri çarpımı eksi 1 diyerek denklem kurup çözelim soruyu. O zaman birinci doğrunun eğimi olan eksi a ile ikinci doğrunun eğimi olan 5 eksi a bölü 4'ü çarparsak iki doğru dik olduğu için sonucu eksi 1 bulmak zorundayız. Ne yapacağız? Dağılma özelliğiyle çarpalım. Eksi a'yı 5 eksi a'ya dağıtırsam eksi 5a artı a kare bölü 4 var ama bölü 4 ile de içer dışarı çarpımı yapıp eksi 1 ile çarpayım ki işimiz çabuk bitsin. Eksi 4. Daha sonra her şeyi a karenin pozitif olduğu yere toplayayım ki ikinci derece denklem gibi çarpanları ayırabileyim. A kare sol tarafta, her şeyi orada toplayacağız. A kare, bir de kim var orada? Eksi 5a var. Sırada yazmam gereken bir sayı var. O da öbür taraftaki eksi 4 bizim tarafa geldiği zaman artı 4 olarak gelecek. Şimdi bu ikinci derece denklemi çarpanlara ayırabiliriz. Çarpanları a kare yapan ifade a ve a. Eksi 5'e ulaşmak istiyorsak çarpanları 4 yapan ifade eksi 4 ve eksi 1'dir. Demek ki bu ifadenin çarpanlara ayrılmış hali a eksi 4 çarpı a eksi 1. O zaman ikisini de ayrı ayrı sıfıra eşitlersek a 1 olabilir. A eksi 1'i sıfırlayacak olan ifade ya da a eksi 4'ün sıfırlamasını istiyorsak a 4 olabilir. Sonucun 0 çıkmasını istiyorsak a'ya 4 ya da 1 olmak zorunda. Y eşittir 3x artı 1 bölü 2 olan bir doğru var. O doğruyu şöyle boşluğa çizelim. X, y ekseni yine lazım olmayacak. Bir de ona paralel olan başka bir doğru varmış. O doğruyu da paralel olarak şöyle çizelim. İkisi de birbirine paralelmiş. Yani demek istiyor ki aslında eğimleri aynı demek istiyor.
Bu ikinci doğru 1'e 4 noktasından geçiyormuş. Onu da işaretleyelim arkadaşlar. A 1'e 4 noktasından geçiyormuş. İşte bu ikinci çizdiğim turuncu doğrunun denklemi soruluyor. Doğru denklemi bulacağım zaman hep söyleyeceğim cümle neydi arkadaşlar? Doğru denklemi için iki tane bilgi lazım. Doğrunun geçtiği bir nokta var, 1'e 4 noktası. Bir de doğrunun eğimi şu an yok. Ama ilk doğrunun eğimini anlayabiliriz. Y eşittir 3x artı 1 bölü 2 ise o doğrunun denklemi x'in katsayısı olan 3 bölü 2 bu doğrunun eğimini verecek. O zaman madem doğrular paraleldi, bu doğrunun eğimi 3 bölü 2 ise bizim ikinci doğrunun eğimini de 3 bölü 2 olarak düşünebiliriz. Çünkü doğrular paralelse eğimleri aynıdır. Artık sol alt köşede bulunan doğru denklemi formülünden doğrunun denklemini çıkartıyoruz. Y eksi geçtiği noktanın y'si 4 eşittir. Eğim neydi? Eğim 3 bölü 2 idi. 3 bölü 2 çarpı x eksi geçtiği noktanın x'i, o da 1. Düzenlemek için 3 bölü 2'nin paydasındaki 2 ile içler dışarı çarpımı yapıyormuş gibi y'yi çarpayım. 2y eksi 8 oldu. 3'ü de içeri dağıtırsak 3x eksi 3. Her şeyi bir tarafta toplayalım. 2y orada dursun. 3x de sol tarafa gitsin. Eksi 3x, eksi 3 de öbür tarafa artı 3 giderse 8, 3 daha eksi 5 yapar. İşte doğru denklemini bulmuş olduk. Doğru denklemi 2y eksi 3x eksi 5. 4y eksi 3x artı 2 eşit 0 şeklinde bir doğru varmış. Hop. Şimdi çizeceğim şuraya. Çizdim. Bu doğruya dik olan başka bir doğru varmış. Şimdi de onu çizelim. Bu doğruya dik olan doğruyu da şöyle çizmiş olalım. Dik olduklarını da gösterelim. Analitik geometride dik dik varsa düşünmeniz gereken şey eğim demiştik. %90 üstü bir ihtimalle eğimi düşünerek soruyu çözeceksiniz. Ne yapacağız? İki doğru birbirine dikse eğimleri çarpımı eksi 1'dir diye düşünüp soruyu çözmeye çalışacağız. Bu ikinci doğrunun geçtiği noktayı da vermiş. Eksi 4'e eksi 6 noktasından geçiyormuş. O zaman şu ikinci doğrunun denklemi soruluyor. Doğru denklemi için nokta ve eğim lazım. Noktası var. Eğimi de önce mavi doğrunun eğimini bulup anlayacağız. Mavi doğrunun eğimi için doğru denklemi bu şekilde her şey bir tarafa atılarak verilmiş ise x'in katsayısının eksilisi, eksi 3'ün eksilisi 3 bölü y'nin katsayısı olarak alacağız. O zaman birinci doğrunun eğimi 3 bölü 4 ise doğrular dikken eğimleri çarpımı eksi 1 olmasını istiyorsak ikinci doğrunun eğimini bulmak için 3 bölü 4'ü ters çevirip eksi koyacağız. Ters çevirirsem 4 bölü 3, eksi koyarsam eksi 4 bölü 3. Artık bu ikinci doğrunun denklemini çıkartırız. Noktası da eğimi de var. Y eksi geçti noktanın y'si eksi 6 eşittir. Eğimi yazıyoruz. Eksi 4 bölü 3. X eksi geçtiği noktanın x'i eksi 4.
Evet, gene sığdıramadım. Şaşılacak bir şey değil. Sık sık yaptığım bir şey. X eksi 4 kapat. Bize x eksenini kestiği nokta soruluyor. X eksenini kestiği noktayı bulmak istiyorsak y'ye 0 vermemiz gerekiyor. Ne yapalım biliyor musunuz? Hiç düzenlemeden direkt y'ye 0 yapıp soruyu çözmeye çalışalım. Y'ye 0 verelim bakalım ne olacak. Y'ye 0 verirsek denklemde bu y gitti. Eksi eksi 6'dan 6 yaptı. Eşittir. Eksi 4 bölü 3 çarpı parantez içi eksi eksiden dolayı x artı 4 oldu. Evet, buradan soru çözersek nasıl çözelim? 3 ile içler dışlar çarpımı yapalım. 18 olsun. Eksi 4'ü de buradan dağıtalım. O zaman cevap ne çıkacak? Yerim kalmadığı için ben cevabı söyleyeyim hemen size. 17, eksi 17 bölü 2 çıkacak galiba arkadaşlar. Bir daha kontrol edeyim hemen. 18, 16, 34. Evet. Eksi 17 bölü 2'ymiş. X eksenini kestiği noktanın apsisi.